Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbine, Halik-i Zülcelal'e sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Hakkı hak bilen, hakka tabi olan kullarından eylesin. Batılı batıl bilen, batıldan içtinab eden kullarından eylesin. Cenab-ı Hak hakkı, Kur'an'ı, İslam'ı, şeriat-ı garra-i Ahmediye'yi, sünnet-i Resulullah'ı en güzel şekilde anlamaya ve yaşamaya bizleri muvaffak eylesin diyelim. Bugün de inşallah beraber birkaç hadis-i şerif okumaya çalışalım. Cenab-ı Hak bize layıkıyla, rızasınca, ihlasla, hüsnü ifade, cümlemize de güzel istifadeler nasip eylesin. Buhari'de geçen bir iki hadis-i şerif inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, eski ümmetlerden üç arkadaş beraber yolculuk yaparlarken yağmura tutuldular. Yağmurdan kaçarken kurtulmak için de bir mağaraya sığındılar. Mağarada yağmurun dinmesini beklerken bir kaya olacak ya geldi, mağaranın ağzını tıkadı. Fakat öyle böyle bir kaya değil, insan gücüyle o kayayı oradan uzaklaştırmak, açmak mümkün değil. Dediler biz burada kaldık, mağaranın çıkışı yok. Mağaranın çıkışı kaya ile kapatıldı. İşimiz Mevla Teala'ya duaya kaldı. O zaman gelin hep beraber geçmişte Allah için yaptığımıza inandığımız amellerimizi Mevla'ya arz ederek o amellerimizle Mevla'dan yardım isteyelim. Yani şöyle geçmişinize bakın, ben bunu Allah için yapmıştım dediğiniz ne varsa herkes o güvenecek olduğu amelin hürmetine Allah'a dua etsin.
Şöyle bir parantez arası yaparak, biz öyle bir durumda kalsaydık, herkes kendine sorsun, benim geçmişte Rabbime arz edip de Ya Rab ben şunu senin için yapmıştım diyebilecek neyimiz var? Hangi amelimize güveniyoruz? O amelimizin hürmetine Cenab-ı Hak duamızı kabul eder diyebileceğimiz nelerimiz var? Herkes mazisine baksın. Derken diyor arkadaşlardan birisi ellerini kaldırdı. Dedi ki, Ya Rab biliyorsun ben anne babasına düşkün bir evladım. Anneme babama şöyle hizmet eder, böyle hürmet ederdim. Hatta işte gün akşama kadar çalışırdım. Bir günde ormana odun etmeye gitmiş idim. Geç saatlerde geriye döndüğümde anne babamın ihtiyacını görmeden kendim ve ailem sofraya oturmaz idik. Elimde hazırlamış olduğum sofra, tabiri caizse, anneme babama ikram etmek üzere yanlarına gittiğimde annem babam uyuyorlardı. Vakit geç olduğu için ben de onları uyandırmaya kıyamadım. Baş uçlarında bekledim. Halbuki çocuklarım beni bekliyorlar. Onlar da açlıktan yanlarına gidip beraber sofraya oturup yememi bekliyor. Ben annemin babamın başucunda ha uyandı uyanacaklar, önce annem babam yesin derdindeyim. Ta ki gün açıncaya kadar, sabaha kadar diyor başuçlarında bekledim. Uyandılar, onlar yediler. Ondan sonra biz de ailece karnımızı doyurduk. Ya Rab sen şahitsin, ben bunu sırf senin rızan için yapmıştım. Eğer bu yaptığımı benden kabul ettiysen şu kayayı biraz arala, bizi ondan kurtar. Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor Buhari hadis-i şerifi. Duası bittikten sonra diyor kaya şöyle biraz hareket etti ama tam mağaradan çıkılacak kadar değil, az bir şey kımıldadı. Belli ki Allah duasını kabul etmiş yani. Buradan da ne anlıyoruz? Anne babaya yapılan iyiliğin Allah katında karşılığı, daha doğrusu anne babaya yapılan hizmetin mükafatı daha dünyada iken bile Allah tarafından kuluna ikram ediliyor. Anne babaya iyilik yapmak, anne baba duasını almak Allah hepimize nasip eylesin. İkinci diyor arkadaş, o da ellerini kaldırdı dua ederken dedi ki Ya Rab, sen biliyorsun, sen şahitsin, sana malum olduğu üzere amcamın bir kızı var idi. Gönlüm ona kaymış idi.
Kendisiyle beraber af buyurun, işte böyle aşk yaşamak tabiri caizse biraz yumuşatarak söyleyelim. İstemiş idim, teklifimi de kendisine arz etmiştim fakat kabul etmemiş idi. Ben o zamanlar varlıklı, zengin bir efendim kişiydim. Gün geldi, amcamın kızı dara düştü. Paraya ihtiyacı oldu ve benim kapıma geldi. Benden borç istedi. Ben de kendisine bir şartla para vereceğimi söyledim. Kendini bana teslim edersen, benim olursan, beraber olursak. O da diyor, o kadar zor durumdaydı ki teklifimi kabul etmek zorunda kaldı. Parayı kendisine verdim. Tam kendisiyle beraber olacakken diyor, bana dedi ki ben Allah'tan korkarım. Gel nikahsız bana dokunma. Bu sözden çok etkilendim ve Ya Rab senden korktuğum için ona dokunmadım, verdiğim parayı da bir daha geriye almadım. Bu işi senin için yapmıştım Ya Rab. Eğer kabul ettiysen şu kayayı biraz daha hafiflet. Efendimiz Aleyhisselam anlatmaya devam ediyor. Buyuruyor ki kaya biraz daha böyle hareket etti ama mağaranın ağzı açılacak kadar değil. Buradan da ne anlıyoruz? Allah rızası için bir haramdan vazgeçmenin Allah katında ne büyük karşılığı, mükafatı olduğunu. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar yani, bir mümin için Allah'ın razı olacağı bir şeye niyet etse diyor, niyetini gerçekleştirmezse, yani içinden dedi ki ben bugün bir garibe, bir fakire yardım edeceğim Allah için. Fakat bu niyetini imkan bulup yapamadı. Mevla diyor ki meleklerime emrederim, ona o iyiliği yapmış gibi sevap yazdırırım. Çünkü niyet etmiş. Niyetinden dolayı ona o iyiliği yapmış gibi. Ama yaparsa diyor en az 10 misliyle 700 misli arasında sevap yazdırırım. Yani niyet etti de yapmadı, yapmış gibi bir sevap kazanır. Yaparsa 10 ile 700 arasında sevap kazanır. Kötülüğe, günaha niyet etse de diyor, o günahı sırf benden korktuğu için vazgeçse, terk etse, dikkat buyurun, bir günah işlemeye niyet etti. Fakat sonra Allah'tan korktuğu için niyetinden vazgeçse diyor Cenab-ı Hak, ona bir iyilik yapmış gibi sevap yazdırırım diyor. Günaha niyet etti, kafaya koydu bir günah işleyecek ama sonra Allah'tan korktuğu için o günahı yapmaktan vazgeçse ben ona bir iyilik yapmış sevabı yazdırırım diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde. Dolayısıyla bir günahtan Allah için vazgeçmenin Allah'a ne kadar efendim hoşnut geldiğini, Mevla'nın ne kadar razı olduğunu gelin Efendimizin şu hadisinden de anlamaya çalışalım. Efendimiz buyuruyor ki, sizden birisi diyor devesine ne var ne yok bütün servetini yüklese, tabiri caizse, çölde yolculuk yaparken bir yerde mola verse, istirahat halindeyken şöyle gözünü kapattığında deve bağından kurtulsa, uyandığında baksa ki deve yok. Ne kadar üzülür? Çölün ortasında, içecek onda, yiyecek onda, para onda, servet onda, hesap kartları onda, banka kartları onda, bütün ne var ne yok hepsi devenin üzerinde, devede yok. Ne kadar üzülür diyor. Sağına soluna şöyle bir baksa diyor, dolaşsa, zaman sonra diyor deve kendiliğinden çıkıp gelse ne kadar sevinir? Allah'a yemin ederim ki diyor, siz bir günaha tevbe ettiğinizde o kişi deveyi bulduğunda ne kadar sevinirse Allah o kulun günaha pişman olup tevbe etmesine daha çok sevinir diyor. Yani kulunun günahtan vazgeçmesi ya da olur ya insandır hata etmiş, günaha düşmüş, ondan tevbe edip pişman olmasına Allah seviniyor Celle Celaluhu. İşte o yüzden Ya Rab senin için imkanım olduğu halde amcamın kızına dokunmadım, bunu benden kabul ettiysen duasına Mevla icabet ediyor. Üçüncü arkadaş, o da şöyle dua ediyor. Ya Rabbi diyor, biliyorsun ben zengin, varlıklı bir adam. Emrimde çalıştırdığım elemanlar, işçiler var idi. Çalıştırdığım işçilerin her birinin de karşılığını, maaşını verirdim. Fakat bir tanesi var. O bir tanesi diyor çalıştı fakat ücretini almadan çekip gitti. Ben de onun namına bendeki alacaklı olduğu parayı bir kenara koydum. Onun adına o parayı değerlendirdim. Ne yaptım? O parayla o günün şartlarında 2 tane, 3 tane koyun alıyordu. Neyse aldım diyor. Onları artırdım, artırdım. Aradan birkaç sene geçti diyor. O alacaklı olan çıktı, dedi ki ben falan zaman sana bir ay çalışmış idim. Sende bir aylık ücretim alacağım var. Şimdi ona bana ver. Ben de dedim ona ki haklısın, doğru söylüyorsun. Senin bende alacağın var. O alacağına karşılık ona diyor gösterdim. Şu sürüler var ya, buradaki koyunlar, davarlar, bunların hepsi senin.
Dedi bana gidiyor, benden dalga mı geçiyorsun? Benim senden alacağım bir maaş. Senin bu bana gösterdiğin bunlar servet. Ben de ona dedim ki senin bendeki alacağını ben senin adına değerlendirdim, biriktirdim. Şimdi bunlar senin. Ya Rab sen biliyorsun ben bunu senin için yaptım. Senden korktuğum için yaptım. Efendimiz Aleyhisselam diyor duası bittiğinde diyor kaya aralanmıştı, mağaradan dışarıya çıkılacak hale gelmiş idi. Üç tane dua, o dualar neticesinde Cenab-ı Hak onları bulundukları o darlıktan, efendim belki o mahpusluktan kurtardı. Şimdi burada bizi dünyada da ahirette de kurtaracak, az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi, Ya Rab senin için yaptım diye geçmişte güvenebileceğimiz bir amelimiz yoksa artık bundan sonrası için bilmiyorum, vakit geçmiş değil ama Efendimiz Aleyhisselam'ın şu hadisi hatırlara geliyor. Yaşı 40'ı geçip de diyor, günahı sevabından çok olanlar bohçasını cehenneme hazırlasın. Allah muhafaza. Yani son nefese kadar Mevla Teala bize müsaade ediyor, imkan veriyor. Yani çıkmadık candan ümit kesilmez dedikleri gibi Mevla Teala nefes alıp verdiğimiz müddet içerisinde kapıları bize kapatmış değil. Ama bugüne kadar bu fırsatları değerlendiremeyenlerin bundan sonra da korkarım o fırsatlara karşı Allah muhafaza. Allah bizi gafletten uyandırsın. Bu söylediğim bahisle alakalı, yani Allah için yapılan işin, amelin karşılığının dünyadaki mükafatı bu, ahiretteki karşılığını ne olacağını takdir edin. Ama bir de düşünün, yapılan işler var, yapılan ameller var. Fakat bu amellerde de Allah'ın rızası yoksa onunla alakalı da Efendimizin yine Buhari'de geçen şu hadis-i şerifine bakalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki, kıyamet günü Cenab-ı Hak kullarını huzurunda topladığında ilk olarak hesaba çekip de cehennemi tutuşturacak olduğu üç kimseden bahsediyor Efendimiz. Allah onlarla cehennemi tutuşturacak diyor. Kimdir onlar? Yani cehennemin tutuşturulacak olduğu üç kimse. Ya herhalde bizden bahsetmiyordur canım. Bize gelene kadar düşünebiliriz. Ama Ebu Hureyre bunu anlatırken gözyaşları içerisinde anlatamıyor. Dinleyenler de gözyaşları içinde dinleyemiyorlardı.
Çünkü öyle bizim tahmin edebileceğimiz gibi cehennemin tutuşturulacak olduğu kişiler Ebu Cehiller, Firavunlar, Karunlar, Nemrutlar değil. Bu ümmet içerisinde abdestinde, namazında, niyazında olanlardan bahsediyor Efendimiz. Uzattık. Üç kimse diyor Efendimiz. Bunların biri ilim ehli, Kur'an ehli, efendim okumuş hacı hoca takımı diyelim. Diğeri zengin taifesinden, öteki de Allah yolunda mücahitlerle beraber ilahi kelimetullah ona cihada çıkmış, cihad ederken şehit olmuş. Biri Kur'an hafızı, hoca, diğeri zengin, cömert, diğeri de şehit. Mevla huzuruna alır onları. Önce hocaya sorar. Sana Allah'ın kitabından, Kur'an'dan nasip verildi mi? Kur'an'ı belki ezberledin, belki ezberlemedin ama bak milletin karşısında Kur'an anlatıyordun, vaaz ediyordun, insanlara nasihat ediyordun, hocalık yapıyordun ya. Bu işi niye yapıyordun diye Mevla soracak kuluna. O da diyecek ya Rab sana malum işte. Yani ben Kur'an okurken isterdim ki millet benim sesimi beğensinler, desinler ki ne güzel Kur'an okuyor. Vaaz ederken isterdim ki insanlar arkamdan, la hoca ne güzel vaaz ediyor desinler. Mevla Teala meleklere diyecek ki bunu alın, bu yaptıkları benim için değildi, bunu cehenneme atın. Kim bu? Kur'an okuyan adam, vaaz eden hoca, ilim sahibi. Bunu yapmış ama Allah için yapmamış. Millet desin, millet beğensin diye yapmış. İkinci zengin, ben sana mal mülk verdim mi? Verdin ya Rab. Ne yaptın? Ya Rab senin için fakiri doyurdum, sadaka verdim, işte şu kadar hayır hizmetlerinde bulundum. Evet doğru, bunları yaptın. Niye yaptın? Millet desin ki ne cömert adam ya. Adamı görüyor musun? Şu kadar fakir, şu kadar talebe okutuyor adam. Falan camiyi falan yaptırmış. Bunu desinler için yaptın. Atın bunu da cehenneme Mevla buyuracak. Üçüncü şehit. Allah yolunda kanı dökülmüş, canını vermiş. Mevla soracak ona sen, ya Rab malum ben İslam ordusunda cihada çıkmıştım, düşman karşısında şöyle savaşırken ben de orada senin yolunda şehit oldum. Mevla diyecek ki doğru, şehit oldun. Ama niyetin millet desin ki ya ne kahraman, ne delikanlı, ne cesur adam. Yani millet arkandan senin için güzel şeyler söylesin diye bunu yaptı. Son cümle, Allah Azze ve Celle diyor kıyamet günü meleklere diyecek ki dünyada yapılan amellerden benim için olmayanları cehenneme atın. Ben bugün benim için yapılan, niyetinde Allah'ın rızası varsa az amelin sana fayda verir. Niyetinde Allah'ın rızası yoksa dünyayı amelle doldursan karşılığı yok. Allah hepimize ihlas nasip eylesin. El Fatiha.